Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle ficus bitkilerinin en yaygın zararlıları ve bunlarla nasıl mücadele edebileceğiniz hakkında konuşacağım. Ficus bitkileri, bakımı kolay ve şık olmaları nedeniyle evlerde ve ofislerde oldukça popülerdir. Ancak, diğer bitkiler gibi, onlar da çeşitli zararlıların istilasına uğrayabilir. Bu zararlılar bitkinizin sağlığını olumsuz etkileyebilir ve hatta ölümüne yol açabilir. Bu videoda ficus bitkilerinde en sık görülen zararlıları, bunların belirtilerini ve kontrol yöntemlerini ele alacağız. Ayrıca bitkinizi zararlılardan korumak için alabileceğiniz önleyici tedbirlerden de bahsedeceğiz. Eğer ficus bitkinizde zararlı istilası olduğunu fark ederseniz, panik yapmayın. Bu videoyu izleyerek, zararlıları kontrol altına almak ve bitkinizi kurtarmak için gerekli adımları öğrenebilirsiniz. O zaman, başlayalım. Snapweed, diğer adıyla süt otu, bahçelerde ve tarlalarda yaygın olarak görülen bir bitkidir. Bu bitki, birçok zararlı böceğin konakçısıdır ve bu nedenle bahçenizdeki diğer bitkiler için tehdit oluşturabilir. Snapseed'in yaygın zararlıları arasında yaprak bitleri, beyaz sinekler ve örümcek akarları bulunur. Bu zararlılar, bitkilerinizin öz suyunu emerek zayıflamasına ve ölmesine neden olabilir. Snapseed'in zararlılarını kontrol etmek için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Bunlardan bazıları şunlardır: El ile toplama, Snapseed'de gördüğünüz zararlıları elle toplayıp imha edebilirsiniz. Bu yöntem, küçük çaplı istilalar için etkilidir. Su püskürtme, yaprak bitleri ve beyaz sinekler gibi yumuşak gövdeli zararlıları su püskürterek uzaklaştırabilirsiniz. Su püskürtme işlemini düzenli olarak tekrarlamanız gerekebilir. Doğal böcek ilaçları, neem yağı, böcek sabunu ve ısırgan otu çayı gibi doğal böcek ilaçları, zararlıları kontrol etmek için kullanılabilir. Bu ilaçlar, kimyasal böcek ilaçlarına göre daha güvenlidir ve çevre dostudur. Kimyasal böcek ilaçları, son çare olarak kimyasal böcek ilaçları kullanabilirsiniz. Ancak, kimyasal böcek ilaçları kullanmadan önce, etiket üzerindeki talimatları dikkatlice okuyun ve güvenlik önlemlerini alın. Örümcek akarları çok küçük, örümceğe benzeyen zararlılardır. Bunlar, bitkilerin yapraklarının alt tarafında yaşar ve öz suyunu emer. Örümcek akarlarının istilasına uğrayan bitkilerde, yapraklar sararır, kurur ve dökülür. Örümcek akarlarını kontrol etmek için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Bunlardan bazıları şunlardır: su püskürtme, örümcek akarları kuru ortamlarda gelişir. Bu nedenle, bitkilerinizi düzenli olarak su püskürterek nemlendirmeniz, örümcek akarlarının çoğalmasını önlemeye yardımcı olur. Neem yağı, neem yağı, örümcek akarlarını kontrol etmek için etkili bir doğal böcek ilacıdır.
Neem yağı, örümcek akarlarının solunum sistemini tıkayarak onları öldürür. Böcek sabunu, böcek sabunu, örümcek akarlarının vücutlarını kaplayarak onları boğar. Böcek sabunu, neem yağı gibi doğal bir böcek ilacıdır. Yararlı böcekler, örümcek akarlarının doğal düşmanları arasında uğur böcekleri, lacewing ve predatory mites bulunur. Bu böcekleri bahçenize çekerek, örümcek akarlarını doğal yollarla kontrol edebilirsiniz. Snapseed'in zararlılarını kontrol etmek için çeşitli yöntemler kullanabilirsiniz. Bu yöntemler arasında el ile toplama, su püskürtme, doğal böcek ilaçları ve kimyasal böcek ilaçları bulunur. Örümcek akarlarını kontrol etmek için de benzer yöntemler kullanabilirsiniz. Zararlıları kontrol etmek için hangi yöntemi kullanacağınız, istilanın şiddetine ve kişisel tercihlerinize bağlıdır.